Deprem felaketi sonrası YÖK tarafından eşleştirildiği İnönü Üniversitesi'ni ziyaret ederek yapılacak ortak çalışmalar için yol haritasını belirleyen Ankara Üniversitesi Yönetimi daha sonra Malatya'da çeşitli temaslarda bulundu. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcımız, tıp, diş hekimliği, sağlık bilimleri, ziraat, ilahiyat, açık ve uzaktan eğitim fakültelerimizin dekan ve dekan yardımcılarıyla genel sekreterimizden oluşan heyet, programın ikinci gününde İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay eşliğinde yerleşkeyi dolaştı. Depremin hemen ardından vatandaşlara açılan Kızılay ve Kızılay İşbirliği ile günlük 90 bin porsiyon yemek çıkarılan mutfakta incelemelerde bulunan üniversitemiz heyetine mutfak çalışanları ve İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay çalışmalarla ilgili bilgi verdi. İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'nde ziyaret eden Ünüvar ve beraberindeki heyet, depremden bu yana fedakarca mücadele veren sağlık çalışanlarıyla bir araya geldi, hastanede tedavi gören hastaların sağlık durumları hakkında bilgi aldı. Beraberindeki heyetle şehirdeki bir diğer üniversite olan Malatya Turgut Özal Üniversitesi'ne de ziyarette bulunan Rektör Ünüvar, Rektör Profesör Doktor Recep Bentli'ye geçmiş olsun dileklerini iletti. Rektör Ünüvar ve beraberindeki heyet Malatya'daki son ziyareti Kriz Koordinasyon Merkezi'ne gerçekleştirdi. Üniversite heyeti Malatya Valisi Hulusi Şahin, Koordinatör Valiler Kars Valisi Türker Öksüz, Van Valisi Ozan Balcı ve Bayburt Valisi Cüneyt Epcim'le Malatya Milletvekili Öznur Çalık ve Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'a geçmiş olsun dileklerini iletti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ziyaretlerde üniversitemizin deprem felaketinden sonra yaşanan süreçte yaptığı çalışmalardan bahsederken Ankara Üniversitesi'nin deprem bölgesi için elinden gelen her türlü desteği vermeye hazır olduğunu ifade etti.